Autodesk Revit 2015'in çalışma arayüzü diğer Autodesk firmasının programlarında olduğu gibi şerit menü yani ribbon düzeninde tasarlanmıştır. Bu sayede diğer Autodesk ürünleri ile ortak bir çalışma altyapısı kurulmuştur. Kullanıcı çizim araçlarına tek bir alandan şerit menü üzerinde bir kolayca ulaşabilmektedir. Kullanıcı arayüzündeki bu dil birliği ile tüm Windows yazılımları için geliştirilen çalışma arayüzü paralellik gösterir. Şimdi Revit arayüzümüzü tanımlayabiliriz. Uygulama penceresi, Application Menü, Revit kullanıcı arayüzünün sol üst köşesinde yer alan R simgesi ile ulaşabiliriz. Komuta tıkladığımızda açılan alt komutlar yer almaktadır. New ile yeni proje dosyalarımıza, familya dosyalarımıza, kavramsal kütle dosyalarımıza, antetlerimize ulaşabiliyoruz. Open ile yeni proje dosyası açabiliriz. Family dosyası açabiliriz. Save ile dosyamızı kaydedebiliyoruz ya da Save As başlıkları ile dosyalarımızı kaydedebiliyoruz. Export seçeneği ile Autodesk Revit formatlı projemizi CAD formatı halinde Autodesk'in diğer dosya formatlarına export edebiliyoruz. Bunlar ne olabilir? 3 boyutlu dosya formatımız FBX formatına export edebiliriz. Navisworks formatında export edebiliriz. Yine global bir dosya formatı olan IFC formatında export edebiliriz. Suite Workflow altında ise 3 boyutlu modelimizi 3ds Max Design ya da Showcase programlarına export edebiliriz. Publish komutu altından dosyamızı Autodesk'in bir diğer programı olan Buzzsaw ile paylaşımını sağlayabiliriz. Print ile dosyamızın çıktıya hazır ayarlarını ayarlayabiliriz ve lisanslama bilgilerimizi kontrol edebiliriz. Application menümüzün hemen, uygulama penceremizin hemen yanında yer alan kısım bizim şerit menümüz ve onun hemen yanında da bizim kısa yol tanımlarımız yer almakta. Hızlı geçiş araçlarımız yer almakta. Bu hızlı erişim araç çubuğu içerisinde görmek istediğimiz komutlarımızı işleyebiliyoruz. Örneğin ben merdiven komutumu hızlı erişim araç çubuğu içerisine eklemek istediğim durumda komutuma sağ klik Add to Quick Access Toolbar ile komutumun içerisine yerleştirebiliyorum. Hızlı erişim araç çubuğunun hemen altında Ribbon menüm yani şerit menüm yer almakta. Revit arayüzü üzerindeki çizim araçları şerit menüleri üzerinde simgeler ile sağlanmaktadır. Bunlar neler olabilir? Duvar komutuma girdiğimde küçük simgelerini görebiliyorum ya da videolar şeklinde komutuma ait küçük ipuçlarına ribbon menü üzerinde rastlayabiliyorum. Architecture sekmesi altında mimaride en çok kullanılan elemanlar yer almakta. Bunlar duvarlarımız, kapılarımız, pencerelerimiz, komponent tefriş elemanlarımız, kolonlarımız, çatılarımız, asma tavanlarımız, döşemelerimiz, giydirme cephelerimiz, korkuluk elemanlarımız, rampalarımız, merdivenlerimiz, üç boyutlu model yazılarımız, yine alan hesaplamalarımızı Architecture sekmesi altından çalışabiliriz. Structure sekmesi altında ise statik projelendirme için gerekli olan komutları içerir. Bunlar neler? Kirişlerimiz, perde duvarlarımız, kolonlarımız, yine taşıyıcı döşemelerimiz bu menü altında yer almakta. Sistem sekmesi altında mekanik, elektrik ve tesisat projelerinde kullanılan modelleme komutlarını içerir.
Insert sekmesi altında dış veri almaya dayalı komutları içerir. Insert sekmesi altındaki 2015 ile birlikte gelen yeniliğimiz Link IFC komutudur. Yine Import CAD, AutoCAD dosyalarını Revit'in içerisine aldığımız komutumuz Insert sekmesi altındadır. İlerleyen videolarımız içerisinde bu komutumuz üzerinde de çalışacağız. Annotate sekmesi altından ölçülendirme, detaylandırma, yazı, poz ve etiketleme komutlarını içerir. İki boyutlu tüm elemanlarımıza Annotate sekmesi altından ulaşabiliriz. Analyze sekmesi altından gün ışığı analizlerinde kullanılan komutları ulaşabiliriz. Massing and Site sekmesi altından kütlesel tasarım araçlarına Mass komutumuzun altından, Site komutlarımız altından da yine 3 boyutlu arazi modelleme ve düzenleme araçlarına ulaşabiliriz. Collaborate sekmesi altından modelin çalışma grubu içerisinde paylaşılması ve çakışma komutlarına ulaşabiliriz. Bu sekmenin en güçlü başlıklarından bir tanesi Workset'ler, ortak çalışma yöntemimiz, komutumuz. View sekmesi altından görselleştirme ve ekran ayarları ile ilgili komutları içerir. 3 boyutlu görsellerimizi buradan oluşturabiliriz. Yine kalem kalınlıklarımızı buradan düzenleyeceğiz. Komutlarımızın her birisini ilerleyen videolarımızda göreceğiz. Yine paftalarımızı ya da metraj listelerimizi bu başlığımız altından düzenleyeceğiz. Manage sekmesi altında proje ayarlarının kontrolünü sağlayabiliyoruz. Add-ins'ler bizim Autodesk Revit içerisinde kullandığımız yardımcı komutlarımız olarak düşünebiliriz. Ve Modify sekmesi düzenleme araçlarını içeren sekmemiz. Belki de AutoCAD'den en aşina olduğumuz komutlar align'lar, move'lar, copy, rotate, trim komutlarını burada rastlayabiliriz.